Efendim merhaba. Günlerin İzi 2014 yılında yayınlanmış olan günlükler, günceler. 1974'lü yıllardan başlayan ve hala ciddi günlükler tuttuğumu ifade edebilirim. Şu anda 3000 sayfanın üzerinde dosyada kitaplaşmayı bekleyen günlüklerin varlığından da haber etmiş olalım. İşte 74 yılından itibaren devam eden bu günlükler Paradoks yayınlarında o dönemlerde yayınlanmış idi. Günlükler daha çok hayatın içindeki akış kadar, sosyal yapı kadar, siyasi hadiseler de dahil olmak üzere bunlardan daha çok kitabi olan tarafların ağır bastığını, şiire, sanata dair tahlillerin bulunduğunu, kitap tanıtımlarına yönelik özgün yazıların da içinde yer aldığını ifade edebiliriz. Mesela dostlukların anlamını bir kez daha sorgulamam gerekiyor. Dostluğun gücü nedir? Bedeli nedir? Şimdi düşünüyorum da bir zamanlar biz birbirimize hiçbir şey sormadan peki derdik, yola düşerdik. Neden, niçin, nereye, ne zaman diye hiçbir soru sormazdık. Ne oldu şimdi bize? Haydi kalk gidiyoruz. Nereye diye hemen sormaya başladık diye günlüklerin sorguların da içinde var olduğunu ifade edebiliriz. Kitabı şöyle belki tamamlayabiliriz tanıtımını. Buldur beni, oldur beni, öldür beni. Ey yücelikler yücesi, ey kalbimin bilmecesi.